Evet. Bir değişiklik olsun. Kanalımızda şöyle bir S L üç yüz Mercedes. Şahane eskilerden. Martı kanat. Şu güzelliğe ne denir bilmiyorum. İçi bayağı dar ama dur şöyle açılabiliyor mu? Hoppa, bismillah. Vallahi açtım. Da tam açılmıyor. Heh. Anam, açmak bile kas çalışması. Uf, şahane. Şu güzelliği bir görün hele.
Bana bir yıldız tornavida getirir misin? Yedi tornavida, yıldız tornavida.
Muhteşem bir araba.
Düzle getir.
Çok basit ama o zamanın süper araçlarından biri martı kanat. Şöyle bir göstereyim arkadan.
Direksiyonlar kırılır, o direksiyon kilidi var.
Evet, içinde olmak da böyle bir duygu. Buradan aşıp da biniyorsunuz. Bu da tabii ki şöyle kapı.
Ben istemiyorum abi. Yanımda
Evet. Oh, özür dilerim.
Kıracağım. Rica ederim.
<laughs> Zarar olmadı değil mi?
Bir şey olmaz.
Bu kadar sert kapanmaz diye düşündüm.
Dedim ya elini kolunu sıkıştırma diye.
He. Tamam, kusura bakmayın yani.
Yok yok yok. Rica ederim.
<laughs> Bunlar neymiş ki işte şu. Şu güzelliğe bakın. Ayna detayı. Aynalar dışarıda.
Usta müsaade var değil mi? Bir kere yoldan döndüm ya şunun için.